Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Amasya Merzifon'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun hepinize. Bugün güzel bir börek tarifiyle sizlerleyim arkadaşlar. Malzemelerimiz burada. Hemen malzemelerimizi şöyle yoğurma kabımı öne alıp içine koyalım. Burada şöyle bir çay bardağı yoğurdumuz var. Bir adet yumurtamız. Önce bunları güzelce bir çırpalım. Şöyle bir su bardağı suyumuz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Burada sirkemiz var. Bir yemek kaşığı elma sirkesi kullandım. Normal üzüm sirkesi de olur arkadaşlar. Şöyle bir paket kabartma tozumuzu da döktük. Boşlarımı hemen kenara alın. Sıvı malzemelerimizi hepsini karıştırdık. Şöyle unumuz var. beş su bardağı. Unumuzun birazını ayırdım. Geri kalanı ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Tuzumuzu da ilave ettik. Şimdi hamurumuzu yumuşacık yoğuralım. Hamurumuz yumuşak. Gördüğünüz gibi geri kalan unumuzun da hepsini ilave ettim. Toplamda beş su bardağı un gitti arkadaşlar. Hamurumuzu güzelce yoğuralım şimdi. Hamurumuzun kıvamı şöyle gayet güzel oldu. Hemen altındaki bezimizi aldık. Şöyle hamurumuzu şimdi on sekiz eşit parça ayıracağım, küçük küçük.
Bu şekilde arkadaşlar. Mandalin büyüklüğünde yumaklarımı tuttum şöyle tepsime dizdim. Üzerini kapatıp bir on dakika bekleteceğim. Hamurlarımı şöyle altı tanesini çıkarttım. Öbürlerinin üzerini poşetledim arkadaşlar, yüzleri kurumasın diye. Yalnız bu hamurumuzu nişastayla açacak. Şöyle bir on dakika dinlendirdik. Kendine daha güzel açıyor böyle şeyimiz, yumağımız bekleyince. Hemen ilk açtığımız hamurumuzu şöyle kenara alalım. Çıtır çıtır hazır şeyden aldığımız börekler gibi acayip güzel oluyor. İsterse içine kıymalı, kaşarlı, patatesli. Buna her şey yakışır arkadaşlar. Neyle severseniz. Hemen bunu da öbürünün üzerine hızlı bir şekilde oyalanmadan. Şimdi yumaklarımızın altı tanesini açtım. Şöyle orta katına çok değil de hafiften bir nişasta serpiştirelim. Şöyle elimizle bastıralım. üç tanesini birleştirdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen bunu şöyle kenara aldım. Öbürünü de aynı. Çok serpiştirmeyelim nişastayı. Tadını bozmasın böreklerimizin. Yine şöyle elimize bastıralım. Bunu da bunun üzerine hepsine bu şekilde yapalım. Yumaklarımın hepsini açtım. Şimdi şöyle nişastamızı toplayalım ortaya. İlk yaptığımız hamurumuzu tekrardan şu kenarlarını bastıralım. Şimdi bunun üzerine un serpiştirecek arkadaşlar. Şey yapmayacak nişasta, artık nişastanın şeyi bitti. Unla açacak. Bakın hamurumuz alıştı, nasıl güzel açılıyor.
Hafiften tekrardan un serpiştirip yufka açar gibi açalım. Büyütebildiğiniz kadar büyütün. İnce olması, çıtır çıtır olması için bayağı bir incetmemiz lazım. Un biraz az kullanalım ki unlu olmasın. Öbür oğlan komşumda kaldı. Büyük olan. Bunu da dolduruyor. Şöyle açmam lazım arkadaşlar. Kenarlarında yer kalmadığı için. Evet, gayet güzel oldu. Yeterli. Şimdi ısıtmış olduğumuz tereyağımıza sıvı yağımızı yumağımızın üzerine gezdirecek. Şöyle tereyağı sıvı yağ karışımımız dediğim gibi hamurumun üzerine güzelce gezdireceğim. Kenarlarında yapalım ki çıtır çıtır her tarafı kabarsın. Böyle baklava gibi kat kat oluyor arkadaşlar. üç tane bir anda açıyor ama gerçekten çok güzel oluyor. Burada kaşar peyniri kullanacağım ben. Şöyle hamurumuzun yarısını büktüm. Yarısını bu tarafa, tekrardan üst katımıza şöyle çok hafif de yağımızı sürdük. Burada kaşar peynirimizi şu şekil döşedik. Buradan hamurumuzu çok sıkı bükmeyecek arkadaşlar. Gevşek bırakalım. Elimize şöyle şey kapatır gibi kapatalım. Narin bir şekilde ortasını kendimize doğru çekiştirelim. Bu şekil. Hemen tepsimize dizelim.
Şöyle son hamurumuz. Bunu da hemen yapalım. Acayip kolay açılıyor arkadaşlar. Bir on dakika bekletmemiz hamurumuzun kıvamının gelmesi olmuş. Ununu tamamen çıkartana kadar açalım. Evet, gördüğünüz gibi hiç un kalmadı. Hemen şöyle açalım. Aynı baklava hamuru. Esnekliği, güzel açılışı. Şimdi bunun böreği de böyle çıtır çıtır olacak. Yağımızı her tarafına gelecek şekilde sürdük. Bu katımıza bu yana, geri kalan yağımızı da hafiften şöyle üzerine. Sona kalan ya onar ya donar arkadaşlar. <laughs> Peynirim bu kadar kaldı. Bakalım az mı olacak çok mu? Yeter inşallah. Çok da güzel oldu, yeterli. Hamurumuzun şu kenarlarını çok hafiften şöyle büktüm. Başta belirttiğim gibi hamurumuzu çok sık sarmayalım. Evet. Gayet güzel oldu gördüğünüz gibi. Hemen bunun üzerine sosunu da yapalım. Şimdi sosunu yapıyor şöyle. Bir tane yumurta yeni açtım. Bir tanesi kırılmış. İçinde sarısı çok az diye. Bir tane daha kırdım arkadaşlar. Bir tane yeterli aslında sarısı. İkincinin sarısının yarısı kaldığı için ben iki tane kırmak zorunda kaldım. Gel Ilgaz'ım. Bir adet yumurtamızın sarısı diyelim. Şöyle bir çay bardağı.
Sıvı yağımız, aman sıvı yağımız, sütümüz. Şöyle çeyrekte çay bardağı sıvı yağımız var. Güzelce karıştıralım. Efendim oğlum. Sos tabağımız biraz küçük geldi. Karıştıramadım. Şöyle geniş bir tabağımızı aldım. Şimdi bol bol böreklerimizin üzerine, iç kısmına dökelim arkadaşlar yaptığımız sostan. Fırınımı yüz doksan dereceye ayarladım. yüz doksan derecede pişireceğim şimdi. Geri kalan da bol bol hepsinin ortasına şöyle döktüm. Sosumuzun hepsini kullandım arkadaşlar. Yeterli geliyor. Hemen fırınımıza böreklerimizi gönderelim. Böreklerimiz pişti arkadaşlar. Şöyle bir kısmını bölüp videomu ön kısmına koyacağım. Gördüğünüz gibi pul pul dökülen gayet başarılı güzel bir böreğimiz oldu. Kaşarımız da içinde hala sünüyor. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.